Herkese merhabalar. Bugün sizlere botoks uygulamasını aslında biz bütünsel olarak nerelere yapabiliyoruz onları anlatacağım. Her zaman bildiğimiz yerlerden farklı neler olabilir? Bunlardan bahsetmek sizin bir fikriniz olması adına değerli olduğu için bu videoyu hazırladım. Evet, botoksu artık herkes biliyor. Burada ilk vurgulamak istediğim şey orijinal botoks kullanmak. Orijinal botulinum toksin kullanmak altın değerinde. En önemli şey bu konuda bilinçli olmanız çok önemli. Özellikle merdiven altı yerlerde maalesef kaçak sahte botokslar türedi. Bu konularda bilinçli olmanız, mutlaka hekim olan yerlerde, doğru yerlerde işlemlerinizi yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Peki botoksu nerelere yapıyoruz? Hepiniz biliyorsunuz. Botoksun en sık kullanıldığı yerler var. Buralar nereler? Kaşınızı çattığınızda şu sinirlendiğinizdeki kaş ortası çizgiler, güldüğünüzdeki kaz ayakları dediğimiz çizgiler, alındaki kaşları yukarı kaldırdığınızda oluşan yatay çizgiler. Bu üçü en sık bizim botoksu uyguladığımız noktalar. Tabii bu bölgelere biz tabii çok sık yapıyoruz. Çok güzel sonuçlar veriyor doğru yapılırsa. Ama bunun dışında yapılabilen yerler de var. Mesela örneğin migren ağrınız varsa, bazı migren türlerinde, her migren tipinde değil ama bazı migren türlerinde migrenin özellikle kas bölgesini etkileyen, yani kasın belli bölgelerine dokunulduğunda migreni rahatlatan noktaları da botoks için önemli bir tedavi yöntemi. Peki nereler? Özellikle şakak bölgesi ve kulak üstündeki kas grubu, ensedeki kas ve ensemizden boynumuza, omuzlarımıza uzanan bir kas grubu var. Bu kas grubuna yapılan botoksla migrenin rahatlaması mümkün olabiliyor. Tabii ki her tür migrende değil ama eğer bir kişi bu migren botoksundan fayda görürse çok rahat ediyor. Yılda iki defa bunu yaptırdığında ilaca mahkumiyeti bitiyor ve migrenle ilgili derdi bitiyor. Çünkü migren gerçekten başa bela olabiliyor. Kişinin günlük hayatını, sosyal hayatını çok olumsuz etkileyebiliyor. Peki bunun dışında neler yapıyoruz? Burun üstündeki çizgilere, tavşan çizgileri dediğimiz çizgiler var. Bu çizgilerde de özellikle botoksu doğru ayarda yapıldığında fayda sağlar. Ama bu özellikle burun çizgilerinin aşağıya doğru inen kısımlarında çok fazla aşağı iniyorsa bu bölgelerde çok dikkatli olmak gerekir. Aşağıdaki çizgilere, burnun aşağısına doğru inen çizgilerde bu özellikle burnun altına doğru dokunulursa, buraya değil buraya, o zaman yanlış uygulamada ağız düşebilir. Ağız düşer ve güldüğünüzde yamuk gülersiniz. Bu yüzden o bölgede çok dikkatli oluyoruz. Çok dikkatli dokunuşlar gerekliyse yapıyoruz. Öyle söyleyeyim. Onun dışında mesela yüz felci geçiren hastalarım var. Yüz felci geçirmiş geçmişte Bunun tedavisini istiyor. Yüz felci demek şu demek. Yüzün bir tarafı diğeriyle aynı çalışmıyor. Daha az gülebiliyor. Bir tarafı daha az güldüğü için de güldüğünde asimetrik bir görüntü ortaya çıkıyor. Güldüğünde gözünün biri daha kısık olup diğeri daha açık oluyor. Kaşı daha düşük oluyor vesaire. Yüz felci geçirdiğinde yani yüzün bir tarafı daha az çalışabiliyor. Bu durumda da biz bunu eşitleme botoksu dediğimiz botoks yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Örneğin kaşın düşük olan kısmın kaşını kaldırıp diğerinin kaşını kaldırmıyoruz. Yüzü gülerken yamuk olan kısımdaki gülmenin eşitlenmesi için diğerinin çok fazla kalkmasını önleyip hafif gülmesini sağlayıp daha eşit bir görüntü vermeye çalışıyoruz. Diğer bir nokta, özellikle bizim marionet çizgisi dediğimiz bir nokta var. Burası. Marionet çizgilerinde kişinin zamanla yüzü böyle asık hale gelir ve buradaki çizgiler daha belirgin hale gelir. Bu asık suratlı görüntüyü düzeltmek için özellikle ağız köşesinde olan bir aşağı, ağızın köşelerini aşağı çeken bir kas var. O kasa dokunduğumuzda o düşüklük bir miktar rahatlıyor. O asık suratlı görüntüyü daha iyi hale getirmek mümkün olabiliyor. Yine burada kullandığımızı bilelim. Diğer bir alan neresi? Maseter. Dişlerinizi çok sıkıyorsanız, diş sıktığınızda artık böyle çeneniz ağrıyorsa veya diş hekiminiz sen dişlerini çok sıkıyorsun, dişleri en üstleri aşınmış diyorsa bu kişilerde özellikle maseter botoksu çok faydalı. Maseter kası da iki kenarda bulunuyor çenede. Buraya doğru şekilde yapıldığında gerçekten diş sıkmanızla ilgili güç daha rahatlıyor. Dişe olan yük azaldığı için kişi rahat ediyor. Diş ağrısı olmuyor, çene ağrısı olmuyor. Bunun bonusu ne? Bir ay sonra yüz biraz inceliyor. Yüzünüz daha ince zayıflamış gözüküyorsunuz. Ama negatif yönü ne? kırk elli yaşından sonra maseter yaptırırsanız bu bölgenizde sarkmanız başlamışsa o sarkma bir ay sonra yüz inceldiği için biraz daha artabiliyor. Bunu da bilin. Maseter botoksu özellikle diş sıkmada çok değerli. Bundan bahsetmek istedim. Diğer bir uygulama noktamız burun ucu. Özellikle yandan güldüğünüzde burun ucu düşüyorsa buruna dokunulma, dokunulduğunda burun ucunun düşmesi durur. Kalkması değil bakın. Burun kalkmaz ama yandan güldüğünüzdeki düşme aşağı düşüyorsa burun ucu bunu engeller. Bu açıdan da çok değerlidir. Peki başka küçük nüanslar, burun kenarındaki özellikle burun kanatları çok darsa hafif onu genişletmek mümkün. Genişse hafif daraltmak mümkün. Diğer bir bonus uygulama dudağın üstündeki çizgiler. Özellikle dudakta öpücük yaptığınızda burada çizgilenmeler oluşuyorsa o çizgileri belli bir oranda rahatlatmak mümkün. Başka bir nokta. Özellikle yüzünüzdeki şu kenardaki sarkıklığı bir miktar daha botoksla düzeltelim isterseniz çene hattının altına yapılan küçük dokunuşlarla çenedeki kasları yüzü aşağıya çeken, buradan aşağı çeken kasları rahatlattığınız için yüze hafif bir lifting efekti vermek adına şu aşağı dokunuşlarda küçük bir lifting efekti için botoks dokunuşu yapılabiliyor. Başka neresi?
Çene. Çenesi büzüşen kişiler. Bakın bazı kişilerin yapısı olarak çenesi buraları, şurası portakal kabuğu gibi büzüşür. Mesela güldüğünde, mesela bir tepki gösterdiğinde, üzüldüğünüzde, yaptığınızda burası büzüşür ya. Bu günlük hayatınızda daha belirgin olan kişiler vardır. Burası çok böyle büzüş büzüş. Burası böyle katlanır devamlı. Bu katlantıyı düzeltmek için çene ucuna yapılan botoksla o katlantı gider ve kişi artık o görüntüden kurtulmuş olur. O efektleri yapmaz. Çünkü o kişisel yapısal bir kas yapısıdır. Kasın yapısı öyle olduğu için de elinde olmadan bunu yapmaktadır ve oraya dokunduğumuz botoksla bunu düzeltebilmek de mümkün hale gelmektedir. Peki başka neresi? Boyun kasları. Kimilerinde zaman içerisinde özellikle kırktan sonra boyunda sanki yukarıdan aşağıya doğru tren yolu gibi, tren yolu hattı gibi böyle aşağı inen kaslar vardır. Kaslar gevşer. O gevşeyen kasların özellikle belli noktalarına yapılan dokunuşlarla o gerilim kuvveti orada rahatlatılıp diğer taraftan gerilerek görüntünün azaltılması sağlanabilir. Boyunda çok değerlidir. Onun dışında dekolte bölgesi gibi yerlerde yapabiliyoruz. Keloid demiştim. Belki önceki videolarımızda izlemişsin. Keloid problemi olanlarda tedavi sırasında keloidin zor olduğu bölgelerde keloidin etrafında yapılan küçük botoks dokunuşları o bölgedeki kasın rahatlamasını sağladığı için keloidin tedavisinde çok değerli. Başka branşlarda birçok yerde botoks kullanılıyor. Ama özellikle bizim alanımızda gördüğünüz şu yüzün üst bölgesi, yüzün üst bölgesi dediğimiz kaş ortası, alın, göz kenarı dışında birçok yerde maseter, burun ucu, dudak, çene, yüze hafif lifting efekti vermek, boyun, az önce bahsettim ve migren botoksu gibi birçok alanda da kullanabildiğimizi bilmiyorum, biliyor muydunuz? Ama bu alanlarda da botoksun bizim için çok değerli olduğunu vurgulamak için bu videoyu hazırladım. Umarım bilgilendirici ve faydalı olmuştur.